Bence filmin en etkileyici sahnesi o Arzu'yla konuştuğu bir sahne var. Şimdi spoiler vermeden söylemem lazım bunu. Ha, şey dediği sahne. O cümleyi söyleyebilirim herhalde.
Abi spoiler mı kaldı? Ben storylere bakıyorum. Film zaten storyleri birleştirince film çıkıyor ortaya.
O kadar olur ama artık sosyal medya buna çok yapacak bir şey yok.
Evet tabii.
Diyor ya, aynı yaşta olmamızı ister miydin?
Hı hı.
O da bir cevap veriyor ona.
Evet.
Sana göre filmin en çarpıcı sahnesi. Seni bir izleyici olsan, Ata Demirer yapmamış olsa filmi, en çarpıcı sahnesi hangisi sence?
Evet. Bilemiyorum, buna cevap veremem. <laughs> O sahne galiba. <laughs> Ondan sonra gelen sahne.
Öyle mi?
Yok, bence Çiçek Pasajı'ndaki sahne iddialı bir sahne.
O biraz önce söyledim evlenme şeyiyle olan.
Evet. Orada Madame Anahit de var. Hatırlar mısın Madame Anahit'i?
Yok.
O akordeon sanatçısı Madame Anahit'tir. Ben konservatuvarda okurken 90'lı yıllarda Nevizade şimdiki gibi değildi. Yaşıyordu. Şimdi farklı bir şeye dönüştü. Hani restoranların ağırlıkta olduğu bir yerdi. Madame Anahit Cuma akşamları böyle okul çıkışında biz böyle bir iki kuruş denkleştirdiğimiz zaman arkadaşlarımızla balık pazarına işte o Nevizade'ye, Beyoğlu'na giderdik. Anahit Hanım böyle akordiyonuyla orada müzik yapardı. Enfes bir kadındı gerçekten. Onu da anmak istedim mesela ben. Yani onu da o Çiçek Pasajı'ndaki Anahit Hanım'ı orada görmek istedim. Hakan da görmek istedi. İyi ki de gördük. O da çok dönüşleri oldu bana yani.
Şirin Hanım diyor ki, Şirin Topaloğlu, ben ve eşim Ata Demirer'in çektiği filmlerin mekanlarını bulmayı seviyoruz diyor.
Evet.
Bak böyle bir merakı var. Filmi hafta sonu 2 kez izledik. Tam konum nedir, nerededir diye soruyor.
Gayrimenkulcülerin de öyle bir merakı var.
Ama bu 10 kere falan yazmış.
Yani Eyvah Eyvah'taki ağaca bakan koy diye kooperatif evi satıldı. Sonra da diyorlar ki filmler coğrafyayı bozuyor mu?
Yap.
Ya biz kötü turizm yapıyoruz Candaş, bak bunu konuşalım.
Abi.
Bir şey soracağım. Yani mesela bizim filmlerden sonra Kuzey Ege işte bozuldu, işte orası burası bina oldu falan deniyor ya. Peki soruyorum, hiç Venedik'in film çekildiği için bozulduğunu duyduk mu bir yerde? Hiç bu Fellini de bu Roma çeşmesini koymayaydı iyiydi bak <laughs> falan buraya bina yaptılar diyorlar mı? Ya biz kötü turizm yapıyoruz ya. Ya biz hiçbir filmimizde gayrimenkul önermiyoruz. Hanımefendinin sorusuna gelince neyin soruyor tam olarak?
Diyor ki filmin mekanlarını biz eşimle keşfetmeyi çok seviyoruz diyor, bulmayı. Hafta sonu 2 kez izledik. Nedir, nereye gidelim? Son sahnedeki masayı sormuş, işte şey çiçek pasajını söyledik.
Evet. Şimdi iyi oldu bu konunun açıldı. Orası Erdek Çuğra. Çuğra diye hatırlıyorum. Orası Erdek Çuğra. O masalar, işte o köprüler falan, onların hepsini biz yaptık ama orası doğal güzelliği müthiş bir yer. Erdek 80'lerde kalmış gibi güzel hala. Çok da rahat ettik orada. Hatta Erdek'in ben biraz geçmişini de okudum oradayken, o sahilin. Zeki Müren'in ilk konserlerini verdiği yer ve onun kaldığı otel, tabii o otel kalmamış ama başka bir şeye dönüştürmüşler. Özel resimleri, fotoğrafları orada imzalamış, bu harika gece için teşekkür ederim diye. Hatta benim kaldığım odada da vardı. Orası Erdek Çuğra efendim. Çok güzel bir sahil ve su altıdan da güzel bir haber var. Bir virüs var ve o virüs kum midyesi dediğimiz bir midye var. İsmi pina. Denizciler bilir, meraklıları da bilir. Bu pinalar İspanya'dan bir hastalık geldi, bir virüs geldi. Bu pinalar Akdeniz'e kadar her yerde öldüler. Fakat o bölgede su altı bunu yaşatmayı başarmış. Orada bununla ilgili çalışma da yapılıyor akademik anlamda. Orada tarlaları var. Gördüm ben ve o pinalar suyu temizleyen, filtre eden varlıklar. Suyun altı da çok güzel. Batıya bakıyor çekim yaptığımız yer. Hani akşam vakti falan müthiş oluyor. O Çuğra tarafı, o sahili tavsiye ederim. Biz tabii 1986 yılında başlattığımız için filmi. Filmin geçtiği yer aslında ben Eşkel, Kumla, Altıntaş, Mudanya, Burgaz, Güzelyalı, o Kuzeydoğu sahili. Orasıydı benim hani çocukken gördüğüm şeyler, resimler. Fakat oraları dolaştık. Erdek'e kadar getirdi bizi o dolaşma. Ona en yakın resim Erdek'teydi.
Ya şey çok güzel. Burada sen de göreceksin programdan sonra muhtemelen. Herkes filmin içinden o kadar farklı sahneleri sevmiş, o kadar farklı şeylere takılmış. Yani olumlu anlamda yazıyor ki mesela kimi çekirgeleri yazıyor, kimi Bursa ile ilgili bir başka detayı yazıyor.
Çekirge işini kardeşimden aldım çünkü gerçekten eve girmez içeride çekirge varsa.
Cengo.
Cengo girmez. Cengo arabayla kaza yaptı bir gün çekirge yüzünden.
Ciddi misin bilmiyorum.
Tabii tabii, cama çekirge sıçradığı için arabayı direğe vurdu. Yani <laughs> ben de o haliyle çok gülerim.
Gülmeyelim çocuğun kazasına şimdi.
Ya ben de yok öyle değil, yani basit bir şey. Arabayı çizdirdi diyeyim. Bozcaada'da ara yolda. Yani şey, ben de mesela üstüme bir şey konarsa hani böyle yaparım ama kimisi vardır sıçrar eder falan. <laughs> O yüzden tatlı geldi bana.
Atabey tekrar gazino çekecek mi? Çekecekse nerede çekilir? İstanbul'da mı, İzmir'de mi, Kuzey'de mi, Ege'de mi? Gitmek nasip olursa çok istiyorum diyor.
Gazino'yu oynadık biz. Gazino'yu 5 sene kadar oynadık. Pandemi yüzünden işte ona da ara verince içinde aktüel espriler vardı, dedik yazık olmasın, bunu televizyona verelim. Yenisini yapmak zorundayım. Yani sahneye çıkmak zorundayım çünkü katalizör orası, ana motor orası. Bir hayatla aramda sahne var her zaman. Sahne olmadan hiçbiri olmuyor ve özlüyorum da. Yakında sahnelere atarım kendimi diye hayalim var.
Gazino mu yapacaksın yoksa ben mesela tek kişilik dev gösteriyi de çok özledim ya.
Yani bakalım neler gösterecek yani.
Bir plan var mı yoksa daha henüz karar vermedim?
Bir plan yok ama mesela ikisinin bir arada halini de ben çok seviyorum gazinoyu.
Ben de çok seviyorum. Bir itirazım yok.
Belki bir tanesini başka türlü yapıp diğerini mix halinde de yapabilirim. Hani bir gece gazino, bir gece solo gibi.
Son zamanlarda izlediğim en iyi, en samimi, en kalbimi sızlatan film olmuş demiş Sevi Hanım.
Ya ben çok utangaç biriyim biliyorsun değil mi Candaş?
Biliyorum.
<laughs> Vallahi ne yapacağımı
Ama kusura bakma, izleyiciden gelen şeyleri de okumak zorundayım. Bak biri şey olumsuz bir şey yazsa vallahi onu da okuyacağım.
Tamam.
Abi bu arada film beğenmeyen de vardır mutlaka. Yani onlar, o da başka bir şey ama tabii ben biraz fanatiği olunca ben artık...
Vardır vardır. Ama okuma sen onları yine. Sen okuma yine onları. <laughs> Oku oku. Ne varsa oku.
Eyvah Eyvah hariç diğer filmlerde hep farklı oyuncularla çalışması bilinçli bir tercih mi, risk almış olmuyor mu demiş.
Yok. Yani bilinçli bir tercih tabii ki. Yani senaryo dediğim gibi Hakan abi biz hep birlikte bu işleri yapıyoruz. Kimi zaman öyle denk geldi. Kimi zaman senaryo burayı istiyor dedik. Kimi zaman bizim çalışmak istediğimiz usta oyuncu rolü kabul etmedi. Zamanı olmadı. Ben gelemem dedi. İşim var dedi. Yani Yılmaz abinin bu konuda bir lafı var. Çok seviyorum onu, birkaç röportajda da tekrarladım. Biraz tekrar düşecek ama senaryoyu yazar yazar kastı Tanrı yapar der. Biraz denk gelecek yani şimdi.
Mete Bey şey soruyor. Deli Ayten detayını sorar mısınız demiş.
Evet, ben canlısını, rahmetli Deli Ayten'i yaşadım, tanıdım. Bizim mahallede önce bir böyle uzaktan bir gürültü gelirdi. Davullar, tefler falan. Sonra Deli Ayten, hani bu da böyle biraz amiyane bir tabir oluyor ama bütün o renkleriyle kırmızılar üzerinde, kırmızılar, beyazlar, davulları, bir tane cümbüş ve biz çocuklar etrafında o İtalyan filmlerindeki gibi, yani o mahalleden çıkana kadar dünyanın en renkli, en böyle sinematografik sahneleriydi gerçekten. Tabii hayat onun için o kadar sinematografik, o kadar bizim anlattığımız gibi lezzetli olmadığı aşikar ama onu anlamak olmazdı yani. O dokuyu koyacaksın çünkü o yıllarda onu koymazsan, ben bir Bursalı olarak mesela başkası yapsa bu filme, onu koymamışsa bir ayar olurum, ararım. Ne yapıyorsun derim. Bir sor soruşturur, biraz aceleye gelmiş derim.
Vedat Bey soruyor. Filmin şarkılarını seslendiren, yani birlikte seslendiğiniz Melike, evet, Melike Büyükçınar yazmış.
Melek Büyükçınar.
Yanlış yazmış muhtemelen.
Melek Büyükçınar. Ya bak bu da mesela bir şey. Şimdi çok profesyonelce şarkı söylemek gerekiyor. Özge Özaçar çok yetenekli bir oyuncu. Gerçekten onu çok seviyorum. Çok da memnun bıraktı hepimizi gerçekten. Ve seyirciyi de kendine hayran bırakıyor. Ama o kadar iyi şarkı söylemek için şarkıcı olmak gerekiyor.
Tabii.
O başka bir alan yani. Fakat konuşma sesine de çok yakın bir ses olması gerekiyor ki. Lütfen eski ustalar beni affetsinler. Eski Yeşilçam'daki gibi hani konuşma sesi başka, şarkıyı seslendiren başka gibi olmasın bu çağda. Daha başka bir şey yapalım, biraz daha titiz davranalım dedik. Taşkın abi, Melek Büyükçınar onun öğrencisi. Dedi ki bizim Özge'nin sesiyle dedi Melek'in konuşma sesi birbirine çok yakın.
Bir deneyelim mi dedi. Melek dedi çok büyük müzisyen falan. Tanıştım ben, geldi, hemen başladık çalışmaya ve Özge de çok sevdi. Özge ile birlikte de çalıştılar. Özge birkaç yerde kendi sesiyle söylüyor. Şeyde, o plaj sahnesinde, evde, ev sahnesinde canlı olan yerleri var. Anlaşılmıyor o kadar konuşma sesleri birbirine yakın. Ama Melek de tabii yani bir şekilde tanınan biriydi ama bu film bir vesile olur. Daha da çok üstüne koyduğu gibi hissediyorum. Yani onun için de iyi olduğunu düşünüyorum.